Şimdi İstanbul'da yeni bir ilke daha imza atıyoruz. Dünyanın en büyük projelerinden birini hayata geçiriyoruz. Bugün yeni bir gün. Bugün heyecanımızın, gayretimizin, inancımızın dipdiri olduğu bir gün. Bugün 3 katlı Büyük İstanbul Tüneli'nin doğum günü. Ulaştırma Bakanlığımızın büyük bir hayali daha gerçek yaptığı 3 katlı Büyük İstanbul Tüneli ile artık İstanbul Boğazı'ndan geçişler daha hızlı ve daha rahat. Çünkü dünyada bir ilk olan 3 katlı tünelle karayolu ve raylı sistem Boğaz'ın 110 metre altında birleşiyor. Böylece Boğaz'ı iki defa geçmek yerine tek seferde binlerce metre tünellik tasarruf gerçekleşiyor. Dünyanın ilk 3 katlı tüneli olan ve yapımı son teknolojiyle üretilen 3 katlı Büyük İstanbul Tüneli sayesinde köprülerdeki trafik yükü azalıyor. 3 katlı Büyük İstanbul Tüneli'nin yer alacağı karayolu hattı, TEM Otoyolu Hasdal Kavşağı'ndan Ümraniye Çamlık Kavşağı'na kadar uzanan 16.150 metre uzunluğunda. Günde 120 bin aracın kullanabileceği bu karayolunun bir ucundan diğerine sadece 14 dakikada gidilebilecek. 31 bin metre uzunluğunda ve İncirli-Söğütlü Çeşme arasında yer alması planlanan hızlı metro her gün 1,5 milyon yolcuyu üstündeki 14 istasyona ulaştıracak. İncirli-Söğütlü Çeşme arasındaki mesafe 40 dakikaya inecek. 3,5 milyar dolara mal olması planlanan dev proje tam 9 adet aktif raylı sisteme entegre. Bunlar Başakşehir, Bağcılar, Bakırköy, Yenikapı, Aksaray Havalimanı, Kabataş, Bağcılar, Topkapı, Habibler, Mahmut Bey, Mecidiyeköy, Yenikapı, Hacı Osman, Üsküdar, Ümraniye, Çekmeköy, Kadıköy, Kartal. Ayrıca Marmaray'a da bağlanan hızlı metro bu hatlarla birlikte 6,5 milyon İstanbulluya ulaşım imkanı sağlıyor. İncirli Söğütlü Çeşme hızlı metrosu hizmete girdiğinde buna bağlanacak 9 raylı sistemi kullanan yolcular artık çok daha kısa sürede iki yaka arasında yolculuk yapacak.
Böylelikle İstanbullular Sabiha Gökçen Havalimanı'na Üsküdar'dan 44, Rumeli Hisarı Kağıthane'den 57, Taksim ve Beşiktaş'tan 57, Hacı Osman'dan 67 dakikada, 3. Havalimanı'na Mecidiyeköy'den 28, Beşiktaş'tan 34, Topkapı'dan 41, Kozyatağı'ndan 46, Kadıköy'den 49 dakikada, Atatürk Havalimanı'na Mecidiyeköy'den 27, Hacı Osman'dan 47, 3. Havalimanı'ndan 55 dakikada, Otogar'a Beşiktaş'tan 23, Altunizade'den 32, Üsküdar'dan 38, Kadıköy'den 43 dakikada, Mecidiyeköy'e Kadıköy'den 25, Tuzla'dan 55, Habibler'den 59 dakikada ve Üsküdar'a Kağıthane'den 25, Başakşehir'den 58 dakikada gidebilecek. Göztepe-Levent arası 20, Kartal Taksim arası 46, Sancaktepe Levent 32, Beşiktaş Çekmeköy arası 37, Maslak Kozyatağı arası 29, Bakırköy İdo Ümraniye arası 44, Başakşehir Ümraniye arası 59 dakikaya inecek. Dünyanın en büyük havalimanına ve dünyada eşi olmayan 3 katlı tünele kavuşan İstanbul, dünya şehirlerinin öncüsü olacak. Yeni Türkiye 2023 hedeflerine azim ve kararlılıkla devam edecek. 3 katlı büyük tünel İstanbul'a değer.